Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcak soğuk oynayacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, seçtik. Bunu yapacağız. Evet, o zaman saklayalım. Ben seni çağırırım. Geleyim mi? Hayır. Hayır. Tamam. Kime bakıyorsun? Bakma. Gel.
Gelelim mi?
Gel.
Kerem, ne yapıyorsun? Ben kart oynayabilir miyim?
Tamam, oynasın.
Tamam. Ne sakladınız?
Biz Uğur böceği sakladık. Aa, Kerem, bunu açabilir miyim?
Çok kolay bir yere mi? Buldum.
Buldu bile Berkay.
Buldum. Burada mıydı? Buldum.
Bu nasıl aç?
Kumbara.
Neyse, boş ver. Yine Berkay bulmuş.
O zaman Berkay saklıyor, biz
Hadi. Hadi. Çık.
Gel çık.
Çıkalım, şu kilidi al. Ama ben açamam.
Evet işte.
Ne yapacağız?
Kilitleme kapıyı.
Ben yapamam.
Kapıyı kilitleme.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Kral Şakir ve bu avcıları otobüs arkadaş havalarda. Açayım şunu.
Gel.
Geldik Berkayşko.
Sıcak.
Açık.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Neyi sakladın Berkay?
Sıcak.
Ne sakladın?
Sıcak. Soğuk. Kerem soğuk.
Kim sıcak?
Sen. Biraz sen sıcaksın. Kerem sıcak.
Şimdi ben saklayacağım.
Ben saklıyorum.
Ben hiç saklamadım ama.
Ha, tamam al.
Size gel dediğim zaman geleceğim.
Ben tuvalete gireceğim.
Kapıyı sakın, kapıyı sakın kilitlemeyin.
Tamam, ben tuvalete gireceğim. Siz yapın.
Tamam şimdi sen. Tamam mı? Üsküdar'da iken bir yağmur. Üsküdar'da iken altı bir mum. Kasebinin sertresi uzun. Ne güzel yakmışsın. Üsküdar'da iken altı bir. Üsküdar'da iken altı bir yağmur. Tamam.
Kim var? Hira varmış. Gel şuraya. Şuraya.
Üsküdar'da iken altı bir. Miskin. Ah. Kesinlikle bulamayacaklar. Çok zor yapmam için. <laughs> Onlar gelince çok güzel olacak. Fenerbahçe kartlarımı göstereyim size. Şu Neymar kartı. Serdar. Bakın çocuk, bakın kartlarım bu. Şimdi Üsküdar'da iken. Do, re, mi. Do. Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi? Kerem.
Gelebilirsin. Hira'yı bekleyeceğiz şimdi.
Tamam.
Hira tuvalete girdi.
Nereye sakladın?
Çok zor bir yere sakladım.
Nereye? Bu boyuyor mu bu kalem bakayım?
Hı hı.
Bakayım.
Bak.
Tamam. Şimdi senin bir siyahını alalım. Bu siyah değil.
La do la do la.
Arkasına geç.
La do la do la. Hira bitti mi? Çabuk ol da. Ben zil bastığında sürede olacak. FB mi GS mi? Çık ya. Evet sakladım. Sakladım. Çok zor bir yere sakladım. Bu yüzden bulmanın şansınız 0.0.00. Hira bitti mi? Sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Azıcık sıcak. Çok. B, F, B, Ö, B, F, B. F, B, F, B. El Primo.
Benim okulda bir tane arkadaşım var. O da El Primo diye atlıyor.
Bu kim?
Ne?
1, 2, 3, El Primo. Tomi Tomi. La do la do la Tomi Tomi. Do. Yine bitti mi artık? Ne kadar kaldı? Tamam. Ben buraya basınca süre bitecek yani arkadaşlar benim. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar şimdi Hira gelin, Hira geliyor. Hira gelmek üzere arkadaşlar. Hira gelince oyun başlayacak Berkay. Hira bitti mi? Lü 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 lü. Alo. Arkadaşlar şimdi Hira gelince tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, tekrar oyunumuz başladı.
Gitti.
Şimdi bay 1, 2, 3. Sıcak, soğuk, soğuk, buz gibi, buz gibi.